Devam ederse her gün, ister sabah oku, ister akşam oku, gün içerisinde oku, üçe böl, o şekilde oku. Düşmanlarından korunur, anlayışı artar. Kim anlayışın artmasını istemez ki? Kim düşmanlarından korunmak istemez ki? Mesleğinde ilerler. Wow, burası çok önemli. Abdest esnasında her azanın yıkanması sırasında abdest aldıktan sonra Ya Kadir esmasını okumaya devam eden kimse düşmanın şerrinden korunur, dilek ve muratları da olur diyor. Artık ben orasını bilemem hangi dilekler, hangi muratlar, ama Allah-u Teala diyor ki eğer bir kulum abdest alıyorsa, abdest sırasında her azasını yıkanırken Ya Kadir, Ya Kadir, Ya Kadir zikriyle yıkarsa ve abdestten sonra da yine okumaya devam ederse dilediği kadar, Allah diyor ki bu kulumun ne yaparım? Dilek ve muradını yerine getiririm. Düşmanın da diyor sıkıntılarından, zararlarından onu korurum. Her türlü dileklerin kabulü için her gün 100 kere mesela El Kadir yeterliymiş bir rivayete göre. Ya Kadir ismi şerifini zikreden, yani belli ölçüde saatte yerine getiren, her türlü giriştiği işte, mücadelede, alım satımda, bakın alım satımda, daha önce bilmediği bir iş ve sanatta bile diyor ki başarıya ulaşır. Yani bunu ben olsam, not defteri tutan varsa özellikle bu kısmı ben olsam not alırım. Ya Kadir, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Kerim, Ya Allah zikrini her gün bilhassa 100 defa okuyan maksat ve amacına, dilek ve muradına nail olur. Bakın Ya Kadir, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Kerim, Ya Allah. Oo, müthiş. İsmi Azam gibi geldi bana bu. Şimdi biz az önce ne demiştik? Ateistler Ya Rahman sıfatıyla Allah Teala onlara istediklerini veriyor, kalplerden geçen muradını veriyor diye. Bakın Ya Rahim de Müslümanlar için. Biz şimdi hem Ya Kadir Ya Allah dedik, Ya Rahman Ya Allah dedik, Ya Rahim Ya Allah dedik, Ya Kerim Ya Allah dedik. Yani şu anda şöyle diyeyim ben size, bingo. Yani bunu ne yapın? Cep telefonunuzda ekran görüntüsü olarak yazın bence. 100 defa okuyan maksat ve amacına, dilek ve muradına nail olur diyor. Bunu ben bilmiyordum. Bunu ben de not alacağım. Ya Kadir esmasını okumayı adet haline getirenler hayatındaki mucizelerle müşerref olur. Vay. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Yarım kalmış bütün işleriniz, yarım kalmış arzularınız, niyetleriniz Ya Kadir esmasının güçlü tecellisiyle tamamlanır. Vallahi artık yarım kalan işiniz varsa sevgili dostlar, bir şey bir yere kadar getirmişsinizdir. Arkası bir türlü